Evet, oyunumuzu yapmaya devam ediyoruz Android Studio'da. Ee, amacımız hafıza oyunu yapmaktı, hatırlayacaksınız. Ee, ve şu anda yapacağımız ekran aslında hafıza oyununun ana ekranı olacak. Oyunun oynanacağı ekran olacak. Şöyle bir şey tasarlıyoruz. Şöyle bir ekran olacak. Bu ekranda işte burada bir mesaj olabilir, birkaç şey olabilir. Ve bu mesajın yanında e, aşağıda diyelim ki e, şeyler olacak, kartlar olacak. Burada işte dörde dörtlük bir kart ekranı hesaplıyorsak şöyle e, çizmeye çalışayım. dörde dörtlük bir alan olacaksa on altı tane kartımız olacak temel olarak. Ve bu on altı kartın e, iki tane yüzü olacak her bir kartın. Bir ön yüzü, bir de arka yüzü. Kartların herhangi birisine tıklandığı zaman ve diğer ikincisine tıklandığı zaman bu kartlar e, yüzünü döndürecek. Ve e, şayet match ise, şayet e, bunlar e, eşleştiyse ikisinin de yüzü açık olacak. Şayet değilse belli bir zaman sonra da dönecek. Şimdi burada yapacağımız şeylere bakacak olursak birincisi şurada bir e, kullanacağımız layout'umuz var. Ben e, burada layout olarak grid layout kullanmayı düşünüyorum. Izgara demek grid. Yani şu e, yapıyı grid, e, grid view, grid layout e, şeklinde kullanacağım. E, bunun dışında şuradaki her bir e, kartı bir buton olarak tasarlamak istiyorum. Ve bu butonların tabii tıklanma şeyini daha önce gördüğümüz için bunlar buton olacak ve butona tıklandığı zaman tıklanma eventini algılayabileceğiz. Şimdi her nesnenin aslında Java'dan gelen bir özellik bu. Java'da da A W T, Active Window Toolkit veya Swing kullanan arkadaşlar iyice iyi biliyorlardır bunu. Drawable özelliği var. Yani her nesnenin üzerinde çizim komponenti bileşenin üzerinde bir çizilebilir alan var. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir paint programı yapacaksınız mesela. Şöyle bir alan açacaksınız. Bunun içinde işte tıkladıkça bir şeyler çizilecek diyelim. Bunu bir buton da tasarlayabilirsiniz. Şuradaki yapı mesela bir buton olabilir. Butonun drawable özelliğini kullanarak buraya bir şeyler çizdirebilirsiniz. Buna benzer çizim ortamı olarak hemen hemen hepsinin içinde böyle bir özellik var. E, ve bu özelliği biz butonda kullanacağız. Butona resim yükleyeceğiz. Yani her butonun üstünde başka bir resim olacak ön yüzünde ve bunların bir de arka yüzleri olacak. İki tane resim olacak dolayısıyla. Butona tıklanma durumunda aslında yapacağımız şey e, butonun ön yüzünde gözüken resmi e, değiştirmek. Normalde hepsinin üzerinde bir tane default resim olacak. İşte kapalı ters yönleri dönükken bunu tutacak. Şimdi dolayısıyla buradaki her bir buton, her bir buton ayrı bir obje olarak tutmayı planlıyorum. Dolayısıyla bir tane class tanımlayacağım. Ve bu class'tan mesela bu class'a kart class'ı deriz. Kart class'ı. Bu kart class'ından objeler üreteceğiz. Yani burada gördüğünüz on altı tane şeyin hepsi bu kart class'ına üretilmiş objeler olacak. Ve bu objelerin tabii bazı özellikleri olması lazım. Mesela bu özellikler nelerdir? İşte bir defa ön, ön yüzü mü dönük, arka yüzü mü dönük, bunu düşünmemiz lazım. Başka mesela üstünde, üstündeki kartı düşünmek lazım. Bir de eşinin olması lazım. Şimdi eşinin olmasını garanti edebilmek için şöyle bir e, strateji düşünüyorum. E, Kartlarımız olsun. Mesela şöyle diyelim bir, iki, üç, dört, işte beş, altı, yedi, sekiz gibi kartlar. Şimdi sekiz tane kart var. Bir daha eşinin olabilmesi için aynısından bir seri daha oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dolayısıyla on altı tane kartım varsa şayet, veya bu işte siz başka da yapabilirsiniz. Mesela dörde dört değil de üçe üç yaptınız. üçe üç olunca dokuz tane. Tabii bir tanesinin eşi olmayacak gibi bir durum var. Demek ki ikiye iki yapsanız <clears throat> pardon dört tane olabilir. Demek ki çift sayıyla gitmek lazım. Bakın çıkan birinci dersimiz. Ee, veya işte beşe beş olsa yirmi beş olur. altıya altı yapmanız lazım. otuz altı tane olacak ki çifti olabilsin. Şimdi bunu bu şekilde dizili olarak başlattığımızı düşünün. Her kartın bir eşi var. Yani birin eşi bir, ikinin eşi iki, üçün eşi üç. Sonra da bunu bir random algoritmasıyla randomize edeceğim ve yerlerini değiştireceğim. Yani mesela ikiyi alacağım. Rastgele bir yere şuraya koyacağım. sekizi buraya alacağım. <coughs> Bunları böyle bir dizide yer değiştirme gibi de düşünebilirsiniz veya rastgele yerleştirme sırasında da yerleştirebiliriz. Oradaki artık haleti ruhiyemize bağlı, kodu yazarken nasıl hissedeceğimize bağlı. Ve sonuçta dörde dörtlük bir alan içinde bizim her bir kartın eşi olacak şekilde bir tasarımımız var. Şimdi bunun yanında bir şeye daha dikkat etmemiz lazım. Şuradaki kartlara tıklandığında ön yüz gösterilecek ama bu göstermenin yanında belli bir müddet beklemesi lazım. Bunu da handler'la halledeceğiz ama handler için şu an erken. Daha bunu bu videoda çok girmeyelim buna bu seviyede. Bir sonraki videolarda bakarız ona. Zamanlama koyacağız. Belli bir zaman bekleyip sonra tekrar arka yüzünün geri dönmesi, yanlış açıldıysa, eşleşmiyorsa açtınız bu kartı, bu kartı da açtınız, eşleşmediler. O zaman bunların geri dönmesi durumu söz konusu olacak. Şimdi bütün bunları yapabilmek için dolayısıyla ben bir tane e, Java class'ı oluşturuyorum. Kart class'ı. Bu kart class'ının içinde bazı özellikler olacak. İşte ön yüzünde tuttuğum resim, arka yüzünde tuttuğum resim, önünün çevrili olup olmadığı ve e, şeyde e, Grid View'da nerede bulunduğu ile ilgili bilgi olacak. Tabii gene e, hatırlamak babından söylemekte fayda olabilir. E, genel projemizin activity e, şeyine baktığımızda bir login veya işte merhaba ekranımız vardı. Buradan activity ile burayı açtık. Sonra bu activity'den de gidip score activity'sini göstereceğiz. Score activity'sinin içinde de kazandınız, kaybettiniz gibi veya şu kadar hamlede kazandınız, işte şu kadar zamanda kazandınız gibi zamanda tutabiliriz. Bir çözüme doğru gitmek istiyoruz. Yani tekrar edecek olursak amacımız şu tasarımı yapabilmek. Şimdi bu tasarımı e, kodlamasına da başlayalım. Kod üzerinden teker teker adım adım gösterelim. Evet, tasarımı yaptıktan sonra şimdi koda geçebiliriz. Kodumuzda hatırlarsanız en son kaldığımız yerde üç tane activity'miz vardı. Ana aktivite, başlangıçta çalışacak olan activity'miz buradaydı. Buradan e, bir ismini girip ikinci activity'ye geçiyordu kullanıcı ve ikinci activity'nin içinde hoş geldiniz gibi bir mesaj yazıyorduk. E, basitçe mesajı ekrana basıyorduk. E, öyle söyleyelim. E, şimdi ikinci activity, yani ilk activity'de böyle bir ekranımız vardı. İsminizi giriniz vesaire diye giden. İkinci activity'de bir tane text view'umuz var ve bu text view içinde biz e, şeyi gösteriyoruz. E, mesajı gösteriyoruz. Şimdi buraya e, butonları ekleyeceğim. E, dolayısıyla butonlar aslında kartlar olacak. Kartlara tıklandığı zaman ön yüzü ve arka yüzü arasında dönüşecek. Buton ekleyebilmek için şimdi normalde buton tutup koyuyoruz. Bu bildiğimiz bir şey. Ama biz bu butonları ekranda belli bir düzen, düzen içinde olmasını istiyoruz. Yani bunların belli bir hizaya, çünkü bütün butonlar aynı hizada, bütün kartlar aynı hizada gözüksün istiyoruz. Bunun için Grid View'u kullanacağım. Grid View, Grid Layout e, bizim e, şey e, ne denir? E, ekranda e, çizimi görmek için kullanabileceğimiz layoutlardan birisi. Grid layout'un tabii kaça kaçlık bir grid olacağı ile ilgili bilgi var. Şöyle text'e girersek burada grid ile ilgili, e, grid layout ile ilgili bilgimiz var. Şurayı açarsam zannediyorum Android deyince çıkması lazım. Android iki nokta üst üste diyeyim.
IntelliSense'imiz çalışmıyor mu? Peki e, şeye geçelim. Design'dan bulmaya çalışayım. Grid Layout'a tıkladım. All Properties'i gösterdiğim. Şu mesajı kapatayım. Bunun e, column count ve e, evet, bakın column count'u var. Kaç kolon olduğu. dörde dörtlük mesela istiyoruz diyelim ve de row count olması lazım. K L M N O P row count. Bu da dört. Şimdi zannediyorum olacak. Text'e geçersem. Evet, column count ve row count. Niye az önce yapmadı bilmiyorum. Android deyince normalde çıkması lazımdı ama bir şekilde çıkartmadı. IntelliSense'imiz çalışmıyor demek ki. Neyse, çok önemli değil. Şu anda dörde dörtlük bir alan var. Normalde şimdi ben şu anda buna e, buton eklesem butonlar bu dörde dörtlük sırayla eklenmesini bekliyorum. Şuradan tutup bir iki tane buton atıp, atıp gösteririm. Sonra kaldıracağım bu butonları. Evet, butonlarımız niye grid layout'un içine girmiyor derseniz ona da bakalım hemen. Evet, butonlarımız herhangi bir yere eklenmiyor. Şöyle yapacağım. E, elle yazmayayım. Buradan yapabilmem lazım. Şu butonu mesela şuraya koydum. Onda sorun yok. Şu butonu grid layout'un içine koymaya çalışalım. Bu normalde yapmayacağım bir şey. Sadece size gösterebilmek için yapıyorum. E, layout below, center, wrap content. Şöyle kalsın. E, şöyle birkaç tane buton ekleyeyim ben buraya. Evet, bir durumlar söz konusu ama bakalım. Şöyle ek, ekledikçe bakın sağda gidiyor zaten. dörde dörtlük olduğu için işte dörtten sonra alt satıra geçti. Bu şekilde ekranda görülecek. Yani normalde e, tasarımda ekledikçe on altı tane buton eklediğim zaman dörde dörtlük alan içinde bunların yerleşmesini bekliyorum. Sonra da bu butonların herhangi birisine tıklandığı zaman aksiyonumuzu yapacağız. Arkası dönecek veya önü dönecek. Ama ben bunu böyle yapmayacağım. Niye böyle yapmayacağım derseniz e, kendi butonumu tanımlamak istiyorum. Kendi özel butonumu tanımlayacağım. Çünkü benim butonlarım özel. Ne anlamda özel derseniz benim butonlarım tıklandığında biz e, resim ekleyeceğiz. Kendi resmimizi çizelim mesela şuradan. Bir tanesini göstereyim. New resim diyeyim şöyle. E, küçük olsun. Mesela yüze yüzlük bir alanda çizelim. E, şöyle bir e, şey çıkarttı. Mesela bu arka plan resmi olsun. Şöyle beyaz renk e, seçmeye çalışayım. Okey diyelim. İşte bu arka yüzüne bir şey koyalım. Mesela benim muhteşem çizimimle şöyle bir e, yıldız koyalım mesela. Evet, ilkokulda öğrendiğim şeylerden birisi. Şimdi bunu e, bu yıldızı drawable olarak koyacağım. Export as diyeyim. E, benim kendi e, documents'ımın altına bunu koysun. E, documents'ın altına mesela e, arka diye arka nokta P N G, P N G olarak kaydettim. Export diyeyim şöyle. Veya daha kolay bulunsun diye şu Android Studio Projects'in altında yeni bir resim resimler diyeyim şöyle Android Projects. Bu burada tutuyor şey, export dedik arka olarak. Bu kendisine göre bir şeyler yapıyor. Tamam, çok önemli değil.
Şöyle, öncelikle bu drawable'a resources altına, yani bulunan projenin altına resources altına drawable'ı eklemeniz lazım. Bu aslında dosyayı kopyalamaktan ibaret. Yani şöyle e, sağ tuşa tıklayıp burada Reveal in Finder, ben O S kullandığım için, O S X kullandığım için e, Reveal in Finder seçeneği çıkıyor. Sizde Explorer gibi bir şey çıkabilir Windows kullanıyorsanız. E, sizin lokal bilgisayarınızdaki işletim sistemiyle ilgili bir durum. Şurada bakın e, projeyi açtı. Resources altında burada e, duruyor. İşte Drawable diye bir klasör var. Bunun içine attığım resimler projeme de gelmiş olacak. Ben e, e, kendi projelerim içinden şöyle girip Android Studio Projects'in içinde resimlerin içine koymuştum arka nokta P N G'yi. Şimdi buraya kopyalayacağım. Yapacağım iş sadece bu kadar. Yani onu alıp oraya atmak. Şöyle alayım. Drawable'ın içine koy diyeyim. Drawable'ın içine geldi. Şimdi Android Studio'ya gittiğim zaman şurada bakın hemen tanıdı onu. Arka nokta P N G olarak geldi. Herhangi bir resmi Android Studio'ya projenize ekleyip kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken iş bu kadar basit. Şimdi butonun üstüne, butona bunu koyabilmek için e, background ile oynayacağım. E, resmi arka plan olarak e, koyabiliyorsunuz. Image button denilen bir şey var. Aslında ondan da bahsedebiliriz ama şurada bakın background'da kendi bir özelliği var. Tıkladım buraya. Arka nokta e, geldi buraya zaten drawable olarak geldi. İsterseniz renk koyun, isterseniz başka bir şey koyun. E, değişik şeyler koyabiliyorsunuz. Ben arkayı koy dedim. OK dedim. Buraya geldi. Üstüne de yazı yazabiliyoruz. Text kısmında boş bırakırsanız, text kısmındaki butonu da silersem şöyle, e, OK dediğimde o da gider. Yani burada bir tane butonumuz oldu ve üzerinde e, bir tane şey var. E, ne denir? E, çizdiğimiz resim var. O muhteşem çizimimle çıkan <laughs> resim var. Şimdi e, bu normalde butona resim eklemek için bir de image button'larımız var. Şurada bulabilecek miyim? Image button denilen bir şey var. Yani bundan eklerseniz şayet bu da e, gene buna da bir, bir tane koyalım. Bu da resim olarak eklemeye yarıyor. Tabii bir şeyler oldu bunda. E, onun yeriyle ilgili bir sorun olacak. Ama netice olarak şunu söyleyeceğim. E, bunları şimdi temizleyeceğim. Sebebi şu. Sadece grid layout'u bırakacağım burada. Image button'ı da temizleyeceğim. E, bunları kodla koymak istiyorum. Yani şu temiz bir grid layout'um var. dörde dört olarak set ettik özelliklerini. E, ve içinde herhangi bir buton yok. E, şimdi kendi buton Java, e, Java class'ımı yazacağım. Java class'ı olarak buton yazacağım ve o Java class'ından buton objesi üreterek buraya kendim ekleyeceğim ve nereye ekleneceğini ben seçeceğim ve üstünde hangi resim gözükeceğini de gene koddan müdahale ederek yapmak istiyorum. Şimdi bunun için Java kodu yazmamız lazım. Şuradan new Java class diyorum. Yeni bir Java class'ı oluştur. Benim mesela kart ismini vereyim. Türkçe olarak kart olarak yazayım. Kart isminde bir class'ım olsun. Şimdi super class'ı falan kendim elle yazacağım. Normalde e, buraya da yazılabilir ama okey diyelim. Extends, extends inheritance ilişkisi. Java bilmeyen arkadaşlar dönüp e, okusunlar. E, o videolarımızı izlesinler. Extends buton dedim. Şimdi buton özelliğini taşıyacak bu e, şeyim. Hatta burada import'ta da şey yapmam lazım. Import e, Android nokta Widget nokta buton demem gerekiyor. Fakat bu şu an IntelliSense'in benim e, belirsiz bir sebepten dolayı çalışmıyor. Evet, şimdi Android Studio'yu da ben yeni yeni keşfediyorum. Android Studio ile ilgili e, bu keşifleri de sizinle paylaşayım. E, şu gördüğünüz kırmızı e, seçenek IntelliSense'ten gelen veya import Android e, nokta Android nokta widget diyebileceğiniz, Android nokta widget diyebileceğiniz şu menülerin çıkması IntelliSense'ten gelen bir özellik. Ama bu özellik e, Power Save modu açarsanız kapanıyor. File menüsünden Power Save derseniz bu özellik kapanıyor. Ben e, öyle demişim ve bu özelliği bekliyordum. E, çalışmıyordu. Gördüğünüz üzere çalışmıyor. E, aklınızda olsun, şayet bunu kullanıyorsanız ve işinize yarıyorsa, ki benim işime yarıyor, E, Power Save modu açtıysanız kapatmanızda fayda var. Power Save modda işte enerjiyi az tüketsin, C P U'yu az harcasın diye bazı özelliklerini kapatıyor Android Studio'nun. Ee, böyle bir keşfi de sizinle paylaşayım. Bilmiyorum işinize yarar mı ama bilmekte fayda var. Şimdi bakın, e, buton yapacağız ve e, aslında bir tane class yapacağız. İsmimiz kart. Bu kart class'ından üretilen her objenin buton özelliği taşımasını istiyoruz. Ne demek bu? Buton kullandığımız her yerde bu kart class'ından üretilen objeleri kullanabileceğiz. Peki bu kart class'ından bir obje üretildiği zaman bunun bir constructor'ı çalışacak ve şu anda extends buton dediğim zaman, inherit ettiğim zaman buton özelliklerini bana kırmızı alt çizgiyle diyor ki sen şu anda widget button'ın e, taşıması gereken özelliklerden birisi olan constructor'ı içermiyorsun. Bunu içermen lazım. Peki nasıl yapacağım? Gene Android Studio'nun sağ tuşla tıkladığım zaman Generate özelliği var. Constructor'ı seçiyorum. Default constructor'lardan birisi. Buradaki dört taneden bir tanesini seçeceğiz. Context olanını seçtim ben. Ve şu anda benim kart class'ımın içinde buton özelliği taşımasını sağladım. Şu an bir hata yok. Bu butondan üretilen, bu objeden, kart e, class'ından üretilen herhangi bir objeyi de ben buton kullandığım her yerde kullanabilirim. Süper. Peki şimdi başlayalım kodlamaya. Biz bir kartın taşıması gereken özellikleri burada yazacağız. Kart bir buton özelliği taşıyacak. Bunu yaptık. Bu birinci şartımızdı. Başka neler var? Mesela kartın durumunu tutacağız. Örneğin yüzü açık mı kapalı mı? Ön yüzü mü arka yüzü mü mesela? Bunu yazmamız gerekiyor. Boolean açık mı diyeyim ben. E, Türkçe kullanmaya çalışayım ve ilk başta false olsun. Yani e, ilk başta arka yüzü dönükmüş e, gibi olsun. Bunun dışında açık mı'nın dışında üzerindeki mesela kart numarası olabilir. Çünkü her butonun sonuçta integer olarak bir değeri olacak ve bunların eşleşip eşleşme, eşleşmediğine bakacağız. Integer tutacağız. Gerçi bunu Resources'ın içinde de size ilk videolarda anlatmıştım. Resources'ın içinde de bütün kaynaklar, yazdığınız metinler veya eklediğimiz resimlerde, bakın bu da bir resources objesi. Şu arka nokta P N G'yi eklemiştik. Bu da sonuçta bir resource objesi ve bu objenin içindeki her şey, bu resource'un içindeki her şeyin bir unique I D'si var. Dolayısıyla o integer'ı tutup bunların eşit olup olmadığına da bakabiliriz. Dolayısıyla butonlara resim yükleyeceğiz ve yüklediğimiz resimlerin I D'lerini alıp o I D'ler birbirine eşit mi diye de bakabiliriz. O yüzden belki onu tutmaya gerek yok. İki kart eşleşip eşleşmediğini tutmak için.
E, sadece açık mı'yı tutmamız yeterli. Bir de kartların üzerine yüklenecek olan resimler var. O resimleri de bir integer'la tutacağım. Int mesela resim I D diyelim. E, ilk başta herhangi bir değer koymayayım. Bunu sonradan e, resources'ın içinden bir I D ile e, find by I D gibi bir e, fonksiyonla I D'sini döndürürüz. O resmin I D'sini burada tutacak. Bir de arka plan resmini tutmamız lazım. E, ona da arka plan I D diyelim şöyle. Hatta arka plan I D'yi direkt burada da atayabiliriz. Şöyle constructor'da gidelim. İlk e, objemizi oluşturulurken arka plan e, plan I D. Evet, arka plan e, nereden gelecek? Resources'ın içinden gelecek. Yani R nokta. E, bakın drawable şuradaki resources gibi, yani drawable layout şeklinde gidiyor. Bizimki drawable'ın altında. Drawable nokta arka e, dediğim zaman ona arka P N G ismini vermiştik e, I D olarak da. Evet, bakın şuraya Android Studio'nun bir güzelliği, resmi de gösteriyor. Hangi resmi eklediğimizi görelim diye, karıştırmayalım diye. Şimdi arka plan I D'mizi aldık e, ve bu arka plan elimizde. Bunu şimdi ekrana, e, ekrana çizdirebilmemiz lazım. Çizdirebilmek için de butonun bir metodunu kullanacağız. Şuradaki e, Activity Main'e gittiğimizde bir tane buton ekleyip gene göstereyim, silerim sonra. Şu e, butona gittiğimizde e, butonu eklemedi mi? E, düzgün bir yere koysak şöyle. Hı. Şimdi bu butona gittiğimizde bakın burada set background yapıyorduk hatırlarsanız. Şurada text'e gireyim. E, nerede buton? Evet, burada. Şöyle Android hop, Android iki nokta üst üste e, set back, background pardon. Background deyip eşittir işte bir resim veriyordunuz. Mesela burada arka nokta P N G diyebilirsiniz. Hemen koyunca mesela arka nokta P N G şu arka geldi buraya. Bunun arka plan resmi olacak. Hatta şurada rengi falan da değişti. Ama biz bunu kodla yapmak istiyoruz. Çünkü bu e, resmi aslında değiştireceğiz. Yani arka planına koymuş olduğumuz o butonun üstünde gözüken resmi değiştirmek istiyoruz. Peki bunun için ne yapacağız? Set background metodunu kullanacağız. Background'una koyabilmek için set background diyeceğim. Ve buraya drawable bir obje istiyor. Drawable obje olabilmesi için de şu arka plan bir integer. Bu integer'dan drawable bir obje çıkartmam lazım ki onu koyabileyim. E, drawable e, bu Java ile uğraşan arkadaşlar bileceklerdir. E, bütün e, şeylerin özelliği. E, ekranda görülebilen e, ortak bir özelliği. Şimdi drawable yapabilmek için de şunu yapmaya çalışıyorum. Drawable diyeyim. Bir tane öyle bir obje e, drawable bir tane obje üreteceğim. D diyelim eşittir. E, şimdi bu e, şeyi drawable'ı e, şu App Compat Drawable'ın altından, şuradaki widget'ın altından e, kullanacağım. App Compat Drawable Manager. Şurada bakın daha önceden import etmiştim ben onu. App Compat Drawable Manager'ın altından nokta get nokta get drawable bir tane drawable al. Bunun özelliğine baktığınızda context ve resource I D'yi istiyor. Yani context zaten şurada benim constructor'dan gelen değerim. Onu aynen koyacağım. Context. E, bir de resource I D istiyor. O da arka plan I D. Arka e, plan I D şöyle yazabilirsem.
Evet. Şimdi bakın şu anda tabii bunu import etmemiz lazım. Ee, şu import'un bir kolay yolu vardı. Alt'la Enter'a mı basıyordum? Evet. Alt'la Enter'a basıp import class dediğim zaman o da buraya geldi. Tamam. Ve bunu da tabii D'yi artık e, set background yap dedim. Şimdi bu e, şu ana kadar yaptığımızı tekrar bakacak olursak bir tane card class oluşturduk. Bu class'ın özelliği e, butonu inherit etmesi, bir buton özelliği taşıyacak ve bu butonun özelliği olarak da e, arka plan I D'sini git e, resource'ın altından arka e, P N G olarak bul ve bu arka plan I D'sini kendi butonunun background olarak koy. Şu anda bir buton var. Butonun resmi, background resmi, yani aslında yüzünde gözüken resim e, bir e, şey arka nokta P N G'de olan resim ve kendi e, şeyi de e, ne denir? İçinde de ilave özellikler yapıyoruz. İşte açık mı, resim I D gibi bilgiler var. Bunları daha sonra kullanacağız. Şimdi buraya kadar olan kısmını bir bitireyim. Yani bu kendi oluşturmuş olduğumuz obje, buton objesini ekranda göstermeyi bir becerelim. E, Main Activity ikiye gideceğim. Burada Main Activity ikinin içinde bir tane grid e, view'um vardı. E, şeydeki grid layout'um vardı e, ekranda. Şuraya geri dönecek olursam şu butonu sileyim. Bunu size göstermek için geçici yapmıştım. Şuradaki design'a girdiğimde şurada bir tane grid layout'um var. Bu grid layout'un içine buton eklemek istiyorum. Bunu da kodla yapayım. E, Main Activity ikiye gidiyorum. E, grid layout diyelim bir tane. E, eşittir. E, bunu gene şeyden alacağım. E, şöyle grid, e, grid layout'u cast edeceğim. E, hep yaptığımız yöntem. Yani yukarıda da text view'da yaptığım gibi find by, view by I D r nokta I D nokta e, grid layout'un I D'si mi yok? Geri, geri gidelim. Şu grid layout'a I D koymamız lazım. Text'e giriyorum. Evet, burada bakın I D vermemişiz. O yüzden kodda da bulamıyoruz. Bunları daha önceki videolarda göstermek için detaylı anlatmıyorum. I D'si eşittir. Buna bir I D verelim. Ben klavyemi niye tekrar Türkçe'ye döndürdüm bilmiyorum ama. Ee, evet, bunun I D'si de mesela e, ne olsun? E, kartlar olsun. Kartların tutulduğu şey e, I D. E, tabii bunu şey yapamadı. Biz buna e, at artı onu göstermedim aslında ama at artı o şöyle yapayım. Şu ekrandan göstereyim size. E, şu design'a gideceğim. Şu grid seçiliyken şurada I D kısmı boş. Buraya kartlar diyor. Dolayısıyla bu şeyin I D'si kartlar olarak e, gelecek. Koda gittiğimde de main activity'ye de find e, R I D nokta e, kartlar olarak buraya geldi. Tamam. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra artık grid layout'a erişebilirim. Tabii grid layout'un e, burada problemi nedir bakalım. E, expression expected. Ha, grid layout'a bir isim vereceğiz. G L diyelim mesela grid layout'umuzun ismi. Tamam. Şimdi grid, grid layout'a şimdi e, bir tane buton koyabilirim mesela. G L nokta E, burada işte e, şeyleri var, özellikleri var. E, bir tane add view yapacağım. Yeni bir tane çocuk ekleyeceğim. Yani view ekleyeceğim. View olarak da butonu ekleyeceğim. Buton da karttan gelecek. New card diyorum. Şöyle yeni bir tane kart ekle dedim. E, tabii kartın içine burada e, context ve e, context'i istiyor. Context'i de döndürebilmem için this'i vereceğiz. Yani bu context'teki grid layout'u e, kart özelliğini ekle. Dolayısıyla bu e, context'te de bu şeye de e, main iki activity'ye de e, butondan da erişmemiz mümkün olacak. Şimdi bunu bir çalıştırıp görelim şimdiye kadar yaptığımız kısmı. Yani şu ana kadarki beklentimiz ne? E, kart isminde bir tane buton özelliği taşıyan bir e, class oluşturduk. Bundan bir obje ürettik main activity ikinin içinde new'le ve bu bir buton olarak grid e, layout'umuza eklendi. E, şöyle çalıştırıp görelim. Bu grid layout'u eklemenin aslında şeyden bir farkı yok. E, ne denir? Ee, ekrandan buton, evet bakın butonumuz geldi. Bu çizmiş olduğumuz muhteşem, benim çizimimle yapmış olduğum <laughs> yıldız resmi buraya eklendi. Mesela şunu da yapabilirsiniz. Burada bir tane for döngüsü yapalım. Şöyle e, for, artık kodla müdahale edebiliyoruz. I eşittir sıfırdan başlasın. E, noktalı virgül i küçüktür. I küçüktür. E, mesela on tane ekleyelim, nokta virgül i artı artı diyelim. Sanki on tane ekranda tutmuşum. O ilk başta size gösterdiğim gibi butonu tutup atmak gibi düşünün. E, on tane tutmuşum, sanki buton eklemişim. Grid layout'ta anlatmıştım. dört tane ekliyor, sonra alta geçiyor. E, kolon ve şey boyutlarını öyle verdiğimiz için. E, row ve column boyutlarını öyle verdiğimiz için. Fakat şurada bir e, bir hata verdi. I zaten tanımlı. Şurada intent'te kullanmışım. Pardon. Şuna J diyelim. Evet, böyle hatalar yapmamak lazım. Ee, tekrar çalıştıralım. Evet, bakın şu anda işte ekledi. on tane ekledi. Tabii dört, sekiz, on tane oldu. Tabii çözünürlükleriyle oynamamız gerekecek. Yani bunlar bir sonraki videoya bırakıyorum. Ee, ve şu anda bunlar buton. Tıklanabiliyor bunlar aslında hissetmeseniz de. Ee, ve bunları isterseniz padding falan da verebilirsiniz. Aralarındaki mesafeyi açabilirsiniz. Ama neticede buna benzer bir ekranımız olacak. dörde dört. Bu çözünürlüklerine density özelliği var. Onun nasıl oynanacağını, nasıl yapılacağını anlatırım. Bu videoyu burada keseceğim bu arada. Daha fazla kod göstermeyeceğim veya daha fazla işlem yapmayacağım. Onları bir sonraki videoya bırakıyorum. Ama sonuç olarak kendi butonumuzu ürettik. Kendi butonumuza kendi çizdiğimiz muhteşem çizimlerimizle çizmiş olduğumuz resmi arka plan olarak ekledik ve bunları koddan yaptık. Sonra da grid layout'un üzerine şeyleri ekledik. E, ne denir? E, Grid layout'un üzerine bu butonlarımızı ekledik e, ve burada kaldık. Bir sonraki videoda da bunlara tıklandığında önünü dönmesini, işte eşleşmesini, eşleştikten sonra puan kazanmayı, işte ondan sonra bittiği durumu algılamayı, hepsinin açılmış olduğu durumu algılamayı, açılıp eşleşmesi kapanmasını, kapanırken biraz beklemesini ve sonra da oyunun bitmesini yapacağız. Bir sonraki videoda zannediyorum oyunumuzu bitiririm. Ondan sonra da size de oynaması kalır veya bunu koyarsınız, satarsınız. Üzerine güzel resimler çizip benden çok daha iyi çizeceğinize <laughs> eminim. Benim çok kötü olduğum bu konuda kesin.
Bu konuda yeteneğim yok ne yazık ki. Daha yetenekli resimler çizip koyarsınız. Onları da satarsınız. Belki üç beş kuruş bir şeyler de kazanırsınız. Böyle böyle ilk oyun yazmaya da başlamış olursunuz. Peki, bir sonraki videoda görüşürüz.